Evet.
Allah'ım sevdiğime çile dert verme. İsterse her gün bana bin azap versin. Ne olur ümitsiz günler gösterme. İsterse derdime bin dert eklesin. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Ayakları taşa gelmesin yeter. Yerine ölürüm, yaşasın yeter. Ayda yılda yüzünü göreyim yeter. İsterse yıllarca sormasın beni. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, hata bendedir. O benim canımda, candan ötedir.
Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Bu hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Bin türlü isyanda olsa dilimde, yaşama gücümü alsa elimde, bilsem ki huzur vermez bana kabrimde, yine de severim zalim olsa da. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, hata bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Kul hatasız Allah'ım, Allah'ım sevdiğime çile dert verme. İsterse her gün bana bin azap versin. Ne olur, ne olur ümitsiz günler gösterme. İsterse, isterse derdime bin dert eklesin. Bin dert eklesin. Bin dert eklesin. O da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir.
Yeter ki sağ olsun.
Diline sağlık, diline sağlık.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Buradan Hakkı Bulut abime de e, diğer adıyla Hakkı Baba. <laughs> Hakkı Baba'ya selamlar olsun. İzliyor bizi değil mi? Buradan çok çok selamlar olsun. Ellerinden öpüyoruz efendim. Yüreğine sağlık. Öyle bir eseri bizlere kazandırdığı için daha nice eserleri var aslında.
Senin de emeklerine sağlık.
Teşekkür ederim. Ne demek, şeref duydum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sesim geliyor mu acaba mikrofondan? Evet. Ee, ben de Hakkı Bulut abime ve kıymetli eşine şu an bizleri izliyorlar. Çok çok selamlar gönderiyorum. Ee, bana bu eserini hediye etti. Hatta bir tane daha hediye etti. Sağ olsun, var olsun. Ben de okumaya çalıştım naçizane. Senin de emeklerine sağlık.
Yüreğine sağlık. Gayet güzel oldu vallahi. Yani.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok güzel oldu, ağzına sağlık.
Sağ olun, beğendiğinize sevindim.
Bir Saray Nur yorumu olmuş. <laughs> Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.